Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir maçla geldim. Yorumlarda biliyorum çok fazla support analiz istiyorsunuz. Ama güzel bir video bulmadan, yani güzel bir video derken şu, hani support için biraz daha bekleyin. Yani bundan sonraki video support olma ihtimali çok yüksek. Ama üst koridora hirit analizi yapmak istedim bugün. Bilmiyorum, bugün öyle esti yani. Bir sonrakinde umarım daha istediğinizi yapabiliriz. Şimdi hirit analizi yapıyoruz. Jayce Aatrox matchup'ı seçtik. Tamam mı? Bunu seçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi Aatrox'a karşı çok az pick'imiz var yani. Genel olarak hani herhangi biri olarak da bakabilirsiniz. X kişi, X takım, Y takım fark etmez. Aatrox'a karşı genelde ulan ne alsak Aatrox her türlü her matchup'a karşı duruyor falan gibi şeyler var. Bakalım Jayce bunlardan counter'larından biri mi? Bunu izleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, videomuz başlasın. Şimdi arkadaşlar Jayce bakın ormancısına yardım etmiyor. Bu en büyük olaylardan bir tanesi. Jayce tarafında %90 ormancısına yardım etmez Jayce. Çok absürt durumlar olmadığı sürece. Ve Jayce'in bir leveli çok güçlü arkadaşlar. Yani onu da dipnot olarak söyleyelim. Şimdi bu koridorda en çok yapılması gerekenlerden bir tanesi ilk wave, yani daha doğrusu üstün olduğunuz matchup'larda özellikle top lane ve alt koridorda koridorlar büyük olduğu için, uzun olduğu için yapılması gereken bir şey bu. İkinci wave, yani şu wave gelirken bu wave'i öyle bir ayarlayacaksınız ki, şu wave'i öyle bir ayarlayacaksınız ki bu wave geldiğinde bu wave burada değil, burada değil, şurada değil, buralarda olacak, buralarda. Bunu ayarlamanız çok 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 önemli. Neden? 2 level avantajını zaten alabileceğiniz bir koridorda 2 level avantajını daha uzun süre rakibinize hissettirmek için bunu yapmanız gerekiyor. Ve Hirit bunu bu maçta yapıyor. O yüzden ben önceden böyle 3-5 dakikasını izledim. Böyle başlangıcını hızlandırılmış bir şekilde. Bakın. Vurmuyor bilerek. Diğer minyonlara da çok vurmadı. Bak geldi. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? 3 tane minyonu var Aatrox'un kesmesi gereken. 6 tane daha geldi. Ama Hirit'in bir tane var. Yani Aatrox şu an şunu sayma. 3 tane minyon kesmesi gerekiyor level 2 olması için. Jayce'in 1. O da şu en öndeki minyonu isterse direkt keser, 2 level olur. Aralarda adama da giydiriyor. Zaten adam 2 level olamayacak ya. Her türlü takılacak. Hop 2 level oldu. Şimdi bir de dipnot. Bu wave'de bu kadar nasıl diyeyim, wave'i stackleyip kafasına göre takılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de ilerleyen zamanda göreceksiniz. Ya büyük ihtimal yaşanır öyle pozisyonlar. Mevzu şu. Karşı jungle bir Jarvan değil. Karşı jungle bir Rek'Sai değil. Karşı jungle bir Gragas değil. Nidalee. Yani özellikle de Phase Rush rünüyle bunlardan çok rahatça kaçılabilir.
O yüzden özellikle de karşısındaki top lane'de Aatrox olduğu için bu tarz şeylerden kaçması mümkün. Bakalım, izleyelim neler olacak. Zaten zurnanın zırt dediği yer, şimdi bu wave'i dedim ya size, ikinci wave'i burada tutacaksınız diye. İkinci wave geldiğinde burada olacak diye. Şimdi üçüncü wave, yani Cannon wave geldiğinde wave burada oluyor. Burada olması çok iyi bir şey değil bizim için. Şuralarda falan olsa daha iyi, tamam mı? Şu mage minyonların orada olsa bir tık daha iyi olabilir. Ama böyle oldu. Şimdi burada Hirit o kadar çok hasar veriyor ki Aatrox'a. Şimdi Aatrox full HP olmasıyla, yani daha doğrusu ezdiğiniz koridorun full HP olmasıyla yarı HP veya %30 HP olmasının arasında çok büyük bir fark var. En büyük farklardan bir tanesi karşı jungle gelirken tedirgin oluyor. Veya karşı jungle'ın yerini, yani Jayce'in ormancısının yerini bilmiyorsanız o an ormancının yerini bilmediğiniz zaman az canı olan bir koridora hiçbir ormancı baskın yapmaz. Ama burada bakın, Graves burada gösteriyor kendini. Graves gösterdi. Bu ne demek? Jayce'in buradaki olan baskısında Nidalee'nin buraya rahatça gank atabilmesini sağlıyor bu aslında. Tamam, burada dive atıyorlar. Evet, dive atıyorlar. Öldüler. Şimdi bu aslında sadece bot lane'in ölmesi demek değil. Üst koridorda olan baskıyı da azaltmış oluyor kısmen. Nidalee diyor ki oh, Graves öldü zaten, ben şimdi bir top'a gank atarım, mis gibi diyor takılırım. Jayce zaten pushlamış. Mantık buna dönüşüyor. Ama Graves haritada yok, kaybolduğunu düşünün. Yok Graves. Belki burada, belki burada, belki şurada. Yani o yüzden gank atmanız zorlaşıyor. Neyse, konuyu çok uzatmayalım. Cannon minyonlu wave buradayken bu wave'i pushlamanız gerçekten zor. Hatta çoğu üst koridorun burayı pushlarken ormancısından yardım istediğini görebilirsiniz bazı Twitch yayıncılarında belki veya YouTube kanallarında, bilmiyorum. <clears throat> Evet, gank geldiğinde bakın Jayce'in HP'sine. Ay Jayce'in diyorum, Aatrox'un. Bak, hem jungle'ın hem top lane'in canına bakın. Ve minyonlar var. Bu sırada Aatrox minyon kaçırıyor. Aatrox yetişemedi Jayce'e. Burada Nidalee fail bir W atıyor ve Jayce double kill alıyor. <clears throat> Hop, burada Aatrox'un W'sunu da dodge'luyor ve ikisini de kesiyor. Burada evet, Nidalee ile Aatrox kötü oynuyor olabilir. Ama bunu Nidalee'yi Jarvan yapın, Nidalee'yi Gragas yapın, Nidalee'yi Rek'Sai yapın. Burada Jayce %100 ölü. Yani işte dediğim olay bu. Nidalee ile bu tarz gankleri atmak, özellikle de phase rush'ı olan bir Jayce'e E'sinden hız alıyor. Ultisini basıyor, silahını değiştiriyor, hız alıyor. F iki tane tık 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 vuruyor, hız alıyor. Yani o yüzden çok sıkıntı. Böyle bir senaryo oluyor. Bu wave'i çoğunuz pushlar değil mi? Hatta şu an belki ben bunu anlatmadan aa niye pushlamıyor ya falan diyenleriniz olur. Evet, teleport olduğu için pushlamıyor diyenleriniz var. Ama teleport, buradaki asıl dip noktayı anlatayım size. Burada Aatrox'un teleportu olduğu için base atmıyor. Evet, haklısınız. Ha, base atıyor. Evet, haklısınız. Ama burada pushlarsa ve Aatrox teleport atarsa 1. Jayce base atamayacak büyük ihtimalle. 2. Şu an Jayce'in üstünde 1200 gold var. Harcayamayacak. Yani bu ne demek? Eksi 2. Canı az. Eksi 3. Bu wave'i stackleyip base atmayan Jayce'e dive atabilir. Aatrox tek başına bile canı az olduğu için ve minion wave stacklendiği zaman kulenin altında ölürse Jayce veya herhangi bir hero çok fazla minyon kaçırır. Bu da eksi 3. Burada her türlü base atacaksınız. Teleportunuz olsa da olmasa da %90 base atacaksınız. Burada base geliyor. Olay bu. Ha, bir de dipnot, en önemlisi bu benim için. Önde olduğunuz bir koridoru her zaman o koridorla aynı anda koridorda olmaya çalışın. Bu demek değil ki sağa sola gitmeyin değil. Adam koridoru pushlamaya çalışırken ona o izni vermeyin. Ezdiğiniz koridorda karşınızdaki rakip free base dediğimiz şeyi atmasın. Burada Jayce base atıyor. Aatrox da base'den geliyor. Burası Longsword, burası diri kalmış. Burada bir fight çıkıyor. Evet, burada Hirit ölüyor. Bazılarınız oha lan nasıl öldü lan falan diyenleriniz olacak. Hatta Hirit bile, Aatrox bile lan nasıl kestim diyebilir. Belki Hirit bile nasıl öldüm diyebilir. Şimdi arkadaşlar hemen bunu da açıklıyorum size. Double buff'ınız var. Jayce oynuyorsunuz. Karşı jungle Nidalee olduğu için gank yeme potansiyeliniz çok az. Aatrox'a karşı oynadığınız için avantajlısınız. Karşı top lane'inde, jungle'ında CC'si yok. Jayce oynuyorsunuz. Ekstra bir avantaj. Item üstünlüğünüz var. 2 kill aldınız. Level üstünlüğünüz de vardı. Verdiniz. Bunu vermemek için ne yapılması gerekiyor? Evet, fight atsa da kazanabilirdi bu arada. Flash falan attı Aatrox. Ama burada bir çizgi çekiyoruz. Ne gerek var? Zaten bu adamı sen yavaş yavaş oynayıp yeneceksin. Yenmeme ihtimali yok. Yavaş yavaş ufak ufak tık tık az önce bir levelde, 2 levelde, 3 levelde yaptığı gibi 1 vurdu, 2 vurdu, 3 vurdu. Double buff'ın var. Red buff'ın var yani.
Tık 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 yavaş yavaş oynayıp her türlü şey yapar. Bu hafif bir gaza gelip solo Q'nun o şeyine gelip ölmesi. Yani bu hata aslında. Bu güzel bir şey hata yapması ki ben de size anlatabiliyorum. Çünkü yaptığım çoğu videoda herkes böyle perfect oynadığı maçları falan çekiyoruz. Bu biraz daha hani buradaki hatayı size göstermem güzel oldu. Az önce size dediğim free base dediğim şey bu işte. Bakın pushladı. Hadi, hadi Jayce, boz Aatrox'un base'ini. Nasıl bozacaksın? Bozamazsın. Bu free base olmuş oluyor işte. Bazılarınız şunu da cevaplayayım. Bazılarınız ağır yara itemi neden almadı falan diye sorular olabilir. Ağır yara itemini garip bir şekilde çoğu oyuncu, yani üst koridorda böyle matchup'larda bazısı alıyor bazısı almıyor. Bu mantık şu an Hirit'in gittiği mantık şu olabilir. Şu olma ihtimali çok yüksek. Ben zaten çok öne geçtim. Ben bu adamı işte zaten keserim. Öyle de böyle de ben bu itemi alayım diye almış olma ihtimali var. Şimdi bakın ufak bir trade atıp geri çıktı. All in yapmadı az önceki gibi. Ne oldu? Kazandı. Şu an double off olduğunu düşünün Jayce'in ve Aatrox'ta şu itemin olmadığını düşünün. Çünkü Aatrox o kill'i Jayce kesip aldı bak. Nasıl dövüyor görüyor musunuz? Ufak ufak trade'lerle hop dövmeye devam. Yine Nidalee geldi. Ah cana bak abi, şu an ağlamıştım ya. Cana bak. Graves neredesin ya? Gel şu adama iki şov yapsın şu adam. Bakın bu yayınlarımda, Twitch yayınlarımda çok fazla söylediğim bir şey arkadaşlar. Syndra top'a roam atmış. Mid boş. Jayce öldü. Yani base'de. Jayce mid'e gidiyor. Bakın Syndra top'u pushladı. Şu an Jayce'in top'a gitmesinin bir tane artısını söyler misiniz? Yok. Jayce otomatik mid'e gidiyor. Jayce gidiyor mid'e. Buradaki şu wave'i kesiyor. Bu wave'i kesmezse top'a giderse ne olacak? Ekko bu wave'i free pushlayacak. Free base dediğimiz şeyi atacak. E bak. Free base attırmadı. Hatta ultisini aldı. Hatta bu wave'i pushlatmadı doğru düzgün. Bazılarını alamadı Ekko. Syndra'da bir wave daha pushladı. Aatrox bu minyon wave'i kaçıracak. Bir iki tanesini kaçıracak yani. Ekko hala base atamadı. Bak kazandığı şeyi görüyor musunuz takımın? Bak. Aatrox top'tan farm kaçırdı. Bakın. Kanon minyon öldü. Aatrox top'tan farm kaçırdı. Syndra free base attı. Ekko normalde o wave'i de pushlayıp dümdüz base atacaktı. Ekko base atamadı. Ekko'nun üstünde gold var. 1300 gold var Ekko'nun üstünde. Jayce burayı pushladı. Base attı. Şimdi Ekko burayı da pushlamak zorunda. Base attı diyorum. Jayce top'a çıkacak. Ekko burayı da pushlamak zorunda. Ekko burayı pushladı. Syndra geldi. Şu an Syndra dümdüz koşsa bu adama base attırmayabilirdi belki. Bu adam <laughs> base atmadığı senaryoyu bir düşünsenize. Tutun ki base attı. Syndra dümdüz koştu. Şu an bu wave'i pushlayabilir istediği gibi. Normalde bu wave'i direkt pushlaması lazım mesela. Niye pushlamadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu wave'i dümdüz Ekko'nun base atmadığını bilip Dümdüz koşup en olabildiği en kısa sürede pushlaması lazımdı. Bakın böyle olduğu zaman sadece bir minyon kaçırmış oldu Ekko. Bilmiyorum, bu garip geldi açıkçası. Neyse. Mid lane'i anlatmıyoruz. Mid lane videosunda mid lane'i anlatırız. Burada hemen HİRİT pink ward'unu atıyor. Bakın çalıları kontrol etti. Çünkü niye? Çalıları kontrol etti. Arkaya ward attı. Genge karşı bir tane de şu çalıya girdi. Baktı zaten push'u var. İstediğini yapabiliyor. Aradan bir tane Q geldi. Gol attı. Hop. Phase Rush OP. Bak nasıl dövüyor adamı, görüyor musunuz? Graves geldi. Ah, minyonlar adamı kurtardı bu sefer de. Hemen Jayce'den base geldi. Youmuu bitti. Bunun bitmesinin çok sebepleri olabilir. Yani Nidalee mızrağından kaçmasından tut, işte Aatrox'un W'sundan kaçmasından tut, sağa sola hızlı gitmesinden tut. Bir sürü bir sürü avantajları var tabii ki Youmu'nun. Burada trade'lere devam ediliyor. Bakın hala mesela Aatrox hani bir tık önde, yani o kill'leri falan almasına rağmen. Bak yine Nidalee geldi. Oğlum bırak şu çocuğun peşini lan. Teleport geldi. Bak Aatrox'un free teleportunu aldı. Burada ne oluyor? Graves Aatrox'u yakalıyor. Haydi Unlucky'ye bak. Aman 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 ki. Eyvah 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 eyvah. Hemen şöyle bir tık ilerletelim. Jayce teleport atıyor. Uy. Zınk. Ona da vur oğlum HİRİT. İyi lan, yine bir şeyler çıkarttı. Çok Clone Fiesta maç bu arada. Fark etmişsinizdir. Ama şimdi kazanan taraf HİRİT. Niye? Çünkü teleportu var. Teleportunu attığı için double kill aldı. Üstüne bir de plate alıyor. Oh, iki tane plate aldı. 300 gold da buradan, 320 gold, 3 kill aldı. Şimdi ne oldu? Ekko top'a çıkmak zorunda kaldı. Ekko mid lane. Ekko kuleyi korumak için top'a çıktı. Bu sefer burada ne olacak? Bu sefer burada plate gidiyor. Yani her türlü kazanan taraf burası oluyor. Şimdi biz düşünüyoruz ya, bakın. Bu çok güzel bir örnek oldu. Bak aynen bunu söyleyeceğim. Şimdi Ekko top'a geldi değil mi? Siz Jayce'siniz. Başlıyorsunuz. Allah senin belanı versin. Yine mi bu adam? E kardeşim bak, sen onu yaparken Ekko oradaysa bu adamlar da gelip buraya alıyor. Burayı alıyor. Burada HİRİT bir tık hatalı oynayıp Jayce ölmüş. Ekko ölmüş. Hatalı oynaması bu arada ölmez çünkü direkt kaçabilir. O yüzden söylüyorum. Bak mesela. Hiç gerek yok. At base'ini. Burada mis gibi zaten takılıyorlar. Graves topside'da, yani ne bileyim, hiç Graves topside'da olduğu için güveniyor da hiç gerek yokmuş. Base atabilirmiş.
Mid'den iki tane turret gitti. Oha. Oha. Evet, Jayce bot'a indi şu an. Aphelios da top'a çıkıyor. Aphelios da Holy Phoenix bu arada. Aphelios da top'a çıkıyor yani bot lane olarak. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şu kuleyi almak istemeleri. Burada kule yok zaten. O kuleyi almak istemeleri. O yüzden top'a çıkıyorlar. Burada Hirit Gromp alıyor. Bunu bu arada eğer bu wave'i pushlamaya gidemiyorsanız, yani bir şeylerden korkuyorsanız, bu jungle olur bilmem ne olur o tarz şeyler olur. Orada gidip Gromp'u alabilirsiniz dönüp. Burada Hirit pushlayıp base atmak istiyor. <clears throat> Birden kararını değiştiriyor. Ulan diyor bir wave daha pushlayayım diyor. Ben de yapıyorum ya onu. Herkes yapıyordur. Ulan şu wave'i de pushlayayım hesabı. Ama pushlayamıyor. Keşke base atsaydım diyor şu an. Blue'yu almaya döndü. Bu Blue'ları falan almanız, mesela bu Blue'yu aldığınızda jungle'ınız falan size küfür ediyorsa siz de ona deyin demeyeceğim. Muteleyin. Neden? Şimdi siz bunu almadığınızda belki atıyorum Aatrox burayı pushlayıp sen bunları keserken gelip Aatrox alacak. Yani o yüzden ve ne kadar Gromp'u erken alırsan, mesela az önce Hirit Gromp'u kesti. Atıyorum burada Graves'in işi bittikten sonra belki bot side'a indiğinde bu Gromp zaten tekrar çıkmış olacak. 2 dakikada bir tekrar çıkıyor. Yani o yüzden o kadar tribe girmeyin yani. Aa işte jungle'ım küfür ediyor. O küfür ediyor. Ben onu yapmayayım, bunu yapmayayım. Oyun oynamayın oğlum o zaman. Yani sallayın siz, küfür ederse etsin. Yalnız Hirit de iyi vuruyor ha şu an. Tık yat oğlum Aatrox. Oy, Ekko'ya da bir tane yağladı. Şu an gayet bakın. Bu oyundaki en büyük öğreticilik bence şu oldu şu ana kadar ki. Ormancısız top lane'de solid oynanış. Adam solid oynuyor yani. Graves'ten bir kazanç sağladı mı? Hayır abi, Graves adama hatta eksi yazdı hep. Ama adam sürekli bakın. Adam hiç boş durmuyor. Adam gidiyor onu alıyor, bunu alıyor, gidiyor Gromp alıyor. İşte gidiyor wave'i pushluyor. Oradan dönüyor mid'e. Bakayım kuşlara falan mı gidiyor? Vallahi gitti kuşları almaya. Bak. Adama bak. Bir tanesini de bıraktı. Bak. Lomirit. Şşş. İtem bitecek büyük ihtimal. O yüzden aldı. Of. Bak. Şu an işte karabalta, yoğumu. Bir tane de araya 1100'lük sıkıştırmış armor pen için. Yana da Executioner'ı aldı. Şu an var ya, eyvah diyorum size. Evet, bot bitmedi. Bot bitmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu maçta büyük ihtimal Ninja tabi almak istemiyor. Ninja tabi harici bir bot da Aatrox'a karşı koridorda falan Jayce'in işine yaramıyor. Yani o yüzden erken bitmemiş botu birazdan Merkür alır diye düşünüyorum. Ama o an ne düşünür bilmiyorum. Evet. Burada Herald'da bir fight çıkıyor. Jayce direkt teleportunu atıyor.
Buradan bir neşleri var sanki. Aha. Eko'da bak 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 bak. Ne yapayım? Ulan Hirit az kurnaz adam değilsin. Yemin ediyorum az kurnaz adam değilsin ya. Bu arada hayatımda cidden Ekko'nun ultisini de bekledim. Tabii ki hani aklına gelir herkesin de hiç beklediğimi <laughs> hatırlamıyorum yani. Adam Ekko ultisini de bekliyor ya. Bak Aatrox'un hareketlere bak. Hirit'e bak lan, kill çaldı. <laughs> Kill çalıyor. Ana bak sen şuna. Ninja tabi aldı lan. Bu arada bence Ninja tabi bu arada alsa bile bence worth değil. Kesinlikle değil. Oğlum Aatrox zaten kesiyor. Aatrox kaç level şu an? Allah aşkına. Bu 14 level. 12 level oğlum Aatrox. Nidalee var. Ekko var. Varus ultisi var. Bilmiyorum, bence kesinlikle Merkür'dü ya. Katılmıyorum sana Hirit bu konuda. Kusura bakma, özür dilerim. Çünkü bir de Varus hani Lethal Tempo Varus da değil. Hani Poke Varus. Adam 7 saniyede bir tane Q atıyor max. Hadi 5 saniyede az. Burada bot lane'den devam ediyor. Baron buff'la mis gibi. Oğlum fena vuruyor bu arada ha. Çok fazla vuruyor. Cidden benim Jayce'im bu kadar vurmuyor. At bakayım bir Q'ye. Patlat bakayım bir Q'ye. O ne lan? Oğlum bu ne? Gerçi level diff çok fazladır oğlum. 15 level adam. Şuna bak. Oha lan, Graves 14 levelmiş. Graves nasıl 14 level lan? Hemen bottaki inhibitörü de aldılar. Oy, drakları da bitti. Ananı avradını. Ana Mickey X'le mesajlaştılar, gördünüz mü? O ona Q atıyor, o ona Q atıyor. Naz yapıyorlar birbirlerine. Çak bakayım bir Q'ye ya. Ben merak ettim hasarını. Oğlum adam zevkini alamadan oyun... Oy. <laughs> Adamın attığı hasara bak oğlum ya. Kafayı sıyıracağım. Bak bak bak. Flash atıyor bir de. Zınk. Bu fena vuruyor. Cidden fena vuruyor. Evet arkadaşlar. Umarım öğretici bir video olmuştur. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Söyleyebildim mi lan? Galiba söyleyebildim. Teşekkür ederim. Bu videoda ne olur şuna dikkat edin. Üst koridorda hani ormancısı adamın neredeyse yokken oynadı. Ormancısı yokken böyle oynaması bence çok büyük bir artı Hirit için. Zaten sezonda da sürekli hani bunu konuşuyordu insanlar. Bu top lane oynayışı direkt solid dediğimiz şey bu. Sıfır yardım alarak neredeyse hani en az yardım alarak ne kadar iyi oynanabilir? Mantık bu. Dediğim gibi koridordaki işte jungle'ınız geldiğinde zaman küfür etmenize gerek yokmuş demek ki bir şeyler yapılabiliyormuş. Mevzu bu. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. Görüşmek üzere.